Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle e, Masum Katil oyununda e, yeni güncelleme yaptım arkadaşlar. Bugün sizinle bu adları değiştirdim arkadaşlar. As- astronot ve yabancı rolleri ekledim arkadaşlar. Kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın. Sakın videodan ayrılmayın çünkü yeni bir şey başladı arkadaşlar. Yeni yer var arkadaşlar. Uzay yerinin ikinci yeri de var arkadaşlar. İyi seyirler diyorum, diliyorum. Oh, şu görevi de yaptım. Ve sanırım çalışacak. Evet, yeah. Yeni güncelleme sayesinde artık kaskım var. Yeah. Oğlum sana hayırdır? Hayırdır lan sana? Oh. Ne yapıyorsun lan koçum? Sana ne lan puş. Oh. Oh. Puş. Ha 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 ha. Emeni report. Arkadaşlar, dördüncü astronot gözümüzün önünde öldürdü arkadaşlar. Gözümüzün önünde öldürdü. Ne? Gözümüzün önünde mi öldürdü? Evet. Cidden olabilir. Bence sana güvenim. Helal be. Bu nasıl oluyor ki? Hmm, güvensek mi acaba? Hayır ben değilim. Ben değilim oğlum. Ne alaka ya? Ben orada mıydım lan? Ben orada mıydım? Evet sen oradaydın. Yalan atma. Hmm. Tamam. Sana meydan okuyorum. Neye meydan okuyorsun? Meydan okuma tuşunun mu var? Evet artık bu meydan okuma tuşu. Şimdi sana meydan okuyorum. Bence sen yalan söylüyorsun. Umarım doğru çıkar, ay, yanlış çıkar. Umarım doğru çıkar dediğim. Meydan okudum. Sana meydan okudum. İkinci astronot masumdu. E ne? E ben ölmedim. Nasıl öleceğim? Oh, oh, kileye mi basıyorsunuz? Oh. Lan cidden öldü. He he he. Sen niye güldün? Sen niye güldün? Ne? Bir dakika. He. Sen niye güldün lan? Beşinci. Kaçtı lan? İki. Ha, dördüncü astronot sen niye gülüyorsun? Niye gülemez miyim? Yani ne yanlışlıkla söyledim. Şunu atın. Hayır ben değilim ya, yanlışlıkla güldüm.
Tık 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 tık. Ya kurbağa güldün enişteşerim. Tamam, bence bu geçelim ya. Bence de. Bence de. Bence de. Ben ona oy vereceğim. Boşuna verme çünkü herkes geçiyor. O zaman ben de sana veriyorum. O eşitliği var. Kimse atılmadı. Herkes güvenilir. Şimdilik. Oh be, iki rol var ha. Değişik roller yapıyorum. Hihi. Dur bekle bir dakika. Şimdi biz bir alalım. Şu el fenerliği koyacakmışız. Koy. Lan bir dakika. Pardon arkadaşlar. Şunu şeyini açmamışım. Hı. Şimdi şunu şöyle koyalım. Koy. Hı. Diğerisini alayım. Tamamdır. Sanırım çalış. Dikkat dikkat. Tekrar bu görev yapılarak roketimiz çalıştırılmış. Tekrar diyorum. Tekrar bir roketimiz çalıştırılmıştır. Herkes toplansın. Herkes toplansın. Oha, ne olmuş? Ben de onun için bastım işte. Bu katil, bu yabancı. Bu bizim için yapılmaz. Siktir lan. Ben katil falan değilim. Ben sizderim. Ben astronotum. Belki de sensindir kanki. Ne oluyor ya? Kanka buna oy ver ya. Buna oy ver. Bu sahtekara oy ver. Bu bir değil başçakal. Hangisine? Yaşı dördüncü astronota. Oğlum bu kişiler niye ölmüş ya? Bunlar gelmiş. Demek ki öldürmüş. Oha, intikam vakti gelmiş. Şimdi intikamı biz alıyoruz. Daha konuşacağız. Daha bir sürü zamanımız olacak. Ben bir şey yapmadım diyorum. Ve bunu da çok uzatacağım. Uzatacağına meydan oku. Sen bir katilsin. Umarım doğrudur. Doğru çıktı. Yes be. Rolü katil. Yeni. Allahu Ekber. Düşüyorum. Rolü katil. Kalan katil sıfır. Oh.
Arkadaşlar video burada bitmedi. Devamı da var arkadaşlar. O yüzden devamı da çekiyorum. Ehe, şu çakalım. Gel lan buraya. Puş. Oha. Oha, ne yapıyorsun? Yat lan aşağı. Puf. İçin girmek ister misin? Seni yok edeyim mi? Hayır, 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 hayır. İçine gireceksin. Hayır dediğin için. Evet deseydin yine içeri girecektim. Şu cesedi görmesinler. Şekersiz. Osurmuş gibi kokuyor. Neyse o en azından yok ettik. Selamünaleyküm. Şunu ben çalıştırayım. Hop çalıştı. Lan çocuğum. Oh, ne oluyor? Oh. Yat lan aşağı. Oh. Oh. Ay. Lan bıçağı mı yok etti? Şimdi önünü laciverte boyadım. Puf. Lan kaskımı kırdın. Lan. Nefes alamıyorum. Oksijen yok. Report. Arkadaşlar beşinci astronot öldürdü arkadaşlar. Gözünün önünde öldürdü arkadaşlar. Ne? Ne? Hayır bir dakika. Ben niye ne dedim? Ne? Ne? Evet bu doğru. Öldürdü. Bence öldürmüştür. <clears throat> Hayır cidden öldürdü ya. Ben sana meydan okuyorum. Niye meydan okuyorsun? Buna meydan okudum. Onun rolü kesin katil. <clears throat> Bir bakalım katil misin? Ma yanlış. Masumdu. <clears throat> Bunu ölmesini emrediyorum. Ama abi öyle görünüyordu. Hayır. Lan, lan nasıl öldü? Ulan hava yok. Bak, bakın ben masum. Bak meydan oku işte öldü. <clears throat> Bu katil. Tamam o zaman ona oy verelim. Tamam. Ben değilim. Cidden ben değilim. Şu, şu kaskını çıkartayım. Oha lan gezegen gidiyor. Hehe. Şöyle hop.
Nefes alamıyorum. Lan sesim değişti. Lan çocuk ölüyor, çocuk ölüyor, çocuk ölüyor. Sen öldürdün değil mi lan? Hayır, ben öldürmedim. Puh. Puh lan sana. Şimdi ben de seninkini çıkar. Şöyle bir dakika. Hop. Uzaydaki nefes çok boğucu. Katille. Başardınız. Yay. Yay. Vey. Vey. <clears throat> Taklidimi yapma lan. Taklidimi yapma lan. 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 Düt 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 düt. Oh. Kafam. Ben diğer kapıya geçtim. Oh. Geliyorum. Puf, puf. Tıt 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 tıt. Astronotlar kazandı.